Gözlerin hayran bakarmış, görmeyip ısrarımı. Gözlerin hayran bakarmış, görmeyip ısrarımı. Bilmiyor avare gönlüm, öldüren kalp ağrımı. Bilmiyor avare gönlüm, öldüren kalp ağrımı. İstemem bir aşk yeter, ben şimdi buldum yarimi. İstemem bir aşk yeter, ben şimdi buldum yarimi. Her sevişmek bir sefer yakmak demektir bağrımı. Her sevişmek bir sefer yakmak demektir bağrımı.
Ayakta alkışlanır. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de resmen kabul edilir. Akif, mükafat olarak zorla verilen beş yüz lirayı Kızılay'a bağlı Darülmesai isimli hayır kuruluşuna bağışlar. Büyük taarruz günlerinde düşman İzmir'e Doğru kovalandığında Ankara'da duramaz. Oğlu Emin'i de yanına alarak cesetlerle dolu savaş alanlarını dolaşır. Ta Bilecik'e kadar gider. Bülbül şiirini o günlerin ilhamıyla yazmıştır.
O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanemanın şen, için şen, kainatın şen.
Mehmet Akif savaşın ardından ailesiyle birlikte Ankara'dan İstanbul'a döner. Ekim ayında da Abbas Halim Paşa'nın davetlisi olarak Mısır'a gider ve daha sonra ailesini de yanına alarak on bir yıl Mısır'da kalır. bin dokuz yüz otuz beş yılının Temmuz ayında rahatsızlanır. Hava değişimi için Cebeli Lübnan'a, oradan da Antakya'ya geçer. O sıralarda şehir Fransız yönetimindedir. Asi Nehri kıyısında gençlerle gezerken kendisine yöneltilen Antakya'yı nasıl buldunuz sorusuna karşılık havada bir ağırlık var diyerek viranelerin yasçısı baykuşlara döndüm kıtasını terennüm eder. Hastalığı ilerler. bin dokuz yüz otuz altı yılında yurda gelmek üzere yola çıkar. Vapur Çanakkale'den geçerken ve İstanbul'un camileri göründüğü zaman kendini tutamaz, hüngür hüngür ağlar. Abbas Halim Paşa ailesi tarafından Mısır apartmanında kendisi için hazırlanmış daireye yerleşir. Hastalığı esnasında bir gün arkadaşlarının acaba İstiklal Marşı yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı şeklinde konuştuklarını duyar. Başını heyecanla kaldıran büyük şair, Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın diye haykırır.